İyi bir döner önce iyi bir et almalı. O eti iyi terbiye etmeli. Sevmeli yani, yoğurmalı o eti. Etin iyisini almayıp da eti iyi yapma için uğraşmamalı.
Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Denizli'deyiz. Denizli'de dönerci Namık Usta'ya geldik. Namık Usta 1990 yılından beridir dönercilik yapıyor. Namık Usta ilk önce başladığında cağ kebabı olarak başlamış. Daha sonra da yatık dönere geçmiş. Ama porsiyon olarak da cağ kebabı satmakta. Eğer Namık Usta'nın lezzetli dönerini merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber Namık Usta'da lezzetli bir dönerin nasıl olduğunu görelim. Kolay gelsin Namık Usta.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Allah razı olsun. Şükürler olsun. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok lezzetli bir döner hazırlamışsın yine.
Sağ olun. O sizin güzel görüşünüz.
Namık Usta, ben seni cağ kebapçı diye tanıyordum. Ne oldu da yatık dönere geçtin?
Evet. Ben yine cağ kebapçıyım. Ben cağ kebaba önem veriyorum ama burası Denizli, Ege. Yani Erzurum'da cağ kebabı mesela ekmek arasında porsiyonda çok fazla yiyen olmaz.
Evet. Evet.
Genelde cağda yemek isterler ama burada cağı daha anca anca ismini duyurabiliyoruz. Herkesi anca alıştırabiliyoruz.
Evet.
Çok kolay değil yani. Çünkü burada et kültürü çok değil. Sebze kültürü olduğu için eti alıştırmaya çalışıyoruz. Ya da onların nasıl istiyorsalar onların şeysine, düzenine uymaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Nasıl bu yatık döneri kaç yıldır yapıyorsun?
89'dan bu yana yapıyorum işte. Evet.
89'dan beridir yapıyorsun.
Evet. %100 dana değil, %60'ı dana, %40'ı kuzu.
Kuzu.
Evet.
Yaprak yalnız, değil mi?
Evet.
Yaprak şey.
Dananın butlarını, kuzunun da boşluğundan, kaburgasından, gerdanından, onlardan yararlanarak ikisini paçal yapıp öyle sarıyorum.
Evet.
Çünkü sadece dana olursa çok yağsız olur, korur. Sadece kuzu olursa da Denizli malum burası 40 derece sıcağın olduğu bir yer. Çok yağlı olur, o zaman da insanlar şikayetçi olur.
Evet.
İyi olmaz. Onun için ikisini paçalını yapıp öyle müşteriye sunuyorum.
Şimdi hangi saatte senle döner yemek lazım?
İşte saat 12'ye geliyor şu anda. 11 ile 3 arası. 11 ile 2.30 arası, 3 arası.
11 ile 3 arası.
Evet.
Evet. O zaman lezzetli bir döner yiyebilirler.
Evet.
Tabii sonda diğer saatlerde de yiyebilirler ama kapatıyorsun sanırım, değil mi?
Evet, zaten ben standart bir şekilde ayarlamışım kendimi. 11'de ocağı yakarım, 3'te bitiririm. Çünkü et bu. Böyle saatlerce akşamlara kadar kalıp işte bitiremedim, ertesi güne kalanını satarım. O dönercilik değil, o et satmak değil.
Evet.
Onu zaten sadece sen tasvip etmesin değil, müşteri de anlar yani. Ertesi güne kaldığı zaman onun tadı da değişir.
Evet.
Çünkü et bu.
Namık abi eline sağlık. Çok lezzetliydi.
Afiyet olsun abi, afiyet olsun.
Vallahi özel Nazilli'de senin için geldim yemeğe. Haberin
Teşekkür ederim, biliyorum.
Evet. Müşteriler de memnun.
Evet, yani önce kendin pişirdiğini kendin yemelisin, beğenmelisin, ondan sonra müşteriye sunmalısın.
Peki Namık Usta, mesela bu etin kaldı. Ne yaparsın?
Kalmaması için işte günlük, yani böyle aç gözlü değilim işte. 20 kilo satıyorken 40 kilo vurayım, bugün müşteri çok olur düşüncesini taşımıyorum. Eğer 20 kilo satıyorsam günlük garanti olması için onu 18 kilo vuruyorum, 17 kilo vuruyorum, onu bitiriyorum.
Evet.
Bu kaldığı zaman hoş olmaz. Sonra ufacık kaldığı zaman bu yatık olduğu için o kalanlarını tutturamazsın da onun üzerinde ayar da yapamazsın. Onun için 20 satıyorsan 18 vurursun, kesinlikle bitirirsin. Bunun kalanı bana göre makul değil.
Anladım.
Evet.
Zaten dönerin de lezzetli.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Namık Usta, iyi bir döner nasıl olmalı?
İyi bir döner nasıl olmalı? Güzel bir soru. İyi bir döner önce iyi bir et almalı.
Evet.
O eti iyi terbiye etmeli. Sevmeli yani, yoğurmalı o eti.
Evet.
Ve etin iyisini almayıp da eti iyi yapma için uğraşmamalı. Gerçekten kaliteli et almalı.
Etin kendinde her şey diyorsun.
Evet, onu artık böyle yok yoğurtla, yok salçayla, yok tereyağıyla, bilmem neyle yaptığın zaman o zaman o etteki et özelliği gider.
Evet.
İçinden tereyağı da gelir, işte sarımsağın kokusu da gelir, sirkenin kokusu da gelir. Bunlar hoş bir şey değil ki. Eti et olarak tatmalı. Yani tamam tereyağı güzeldir, tereyağını yeriz, severiz ama burada tereyağı kokmamalı, et kokmalı. Çiğnediğin zaman ağzına et tadı gelmeli.
Namık Usta dedin ki bu dönerin %60'ı dana, %40'ı kuzu.
Kuzu, evet.
Şimdi bu her zaman böyle mi?
Hayır, o eti ayarlama, dengeleme şeysi. Mesela dana eti çıralıdır, biraz yağlıdır. O zaman kuzuyu biraz daha az kullanırsın. Ya da kuyruğu az kullanırsın. Yani o yağı dengeleme işi biraz da ustalık işi, maharet işi.
Evet.
Öyle yapacaksın ki atalarımız demiş ya, ne şiş yansın ne de kebap yansın. Yani onu ayarlamak lazım işte. Denizlili de yağdan şikayetçi olmasın. Erzurumlu, Doğulu gelip de döner yemek isteyen de yağsız olduğunu söylemesin.
Değil mi?
Her ikisini ayarlamak lazım. O da biraz ustalık işi. Yani onu kendin ayarlayacaksın artık. Eğer ustaysan.
Anladım.
Ben usta olmaya çalışıyorum.
Kaç yıl oldu?
Ayarlamaya çalışıyorum.
Kaç yıl oldu meslekte?
32 yıldır yapıyorum bu işi.
32 yıldır.
Evet. Evet.
Evet.
32 yıldır bu işle uğraşıyoruz. Allah sağlık verdikçe şimdilik götürüyoruz. Nereye kadar müsaade ederse oraya kadar çalışırız.
Evet.
Evet.
Namık Usta, şimdi sen çok iyi bir dönercisin ama müşterilerin dedi ki ya bu işi yapamıyorsun.
Rica ederim. Evet.
Sen ne yaparsın?
Bırakır giderim. Çünkü eğer bu işi yapamıyorsam yaşlanmışım. Bu işten artık elimi eteğimi çekerim. Rezil olmam. İyi olduğum durumu korumaya çalışırım. Eğer müşterilerine birisi derse ki sen artık abi yaşlanmışsın, eski tadın yok, eski lezzetin yok dedikleri anda bırakır giderim.
Evet.
İstemem. Çünkü her şeyi tadında bırakmak lazım. Ama şükürler olsun şimdilik öyle bir şey duymuyorum. İyi, memnunum, işimden de memnunum. Allah herkesin işini sağlık, sıhhat, afiyet içinde bol bereketli kılsın inşallah. Şimdilik çalışıyoruz. Allah büyük.
Zaten dönerin de 10 numara zaten Denizli'de.
Sağ olun, Allah razı olsun. Olmaya çalışıyorum.
Ben herkese de tavsiye ediyorum.
Evet, tabii ki bunu bir sürü yapan arkadaşlarımız, meslektaşlarımız var. Herkes en iyisini yapmak için çalışır. Ama artık kim ne kadar iyi yapıyor, onu da insanlar kararını veriyor.
Evet.
Ben çok iyisini yapıyorum demem de yanlış bir şey. Öyle bir şey diyemem. Öyle bir usta olduğumu düşünmüyorum.
Sunuyorsun döneri.
Burada hangi ürünlerim var? Ekmek arası yapıyorum. Dürüm olarak yapıyorum.
Evet.
Porsiyon da yapıyorum. Bir de işte bu cağ dediğimiz işler yapıyorum.
Evet. En çok hangisi talep görüyor?
Dürüm.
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 O zaman ne yapalım biliyor musun? Bir dürümü alalım.
Evet. Evet.
Bir de porsiyonda nasıl sunuyorsun? Bir bolluğunu görsünler. Ama videomuza özel değil.
Tamam.
Sen kendine özel yap.
Tamam.
Yani her zaman müşterimize nasıl sunuyorsan o şekilde.
Evet. Zaten videoya özel yaptım. O zaman derler ki mahsus reklam yapmış, çok doldurmuş. Benim bir ölçüm var. Ölçüm neyse onları yaparım.
Tamam.
Tamam, ben hazırlayayım o zaman.
Kaç gram geliyor porsiyonlarda?
150 gram vardır teki.
Evet.
1,5-200 grama yakındır. Ondan sonra ekmeğin ortasındaki koyduğum döner, ekmek arasına koyduğum döner yine 80-90 gram, 100 gram vardır. Keza dürümdeki aynı şekilde.
Evet.
Cağ da 60 gram falan gelir. 65 gram gelir cağa koydukları. Cağımızı da keselim.
Cağ şişlerinde özel bir işlem yapıyor musun daha sonra? Biliyorsun bir kızartma işlemi vardı.
Yok. Şöyle gördüğün gibi ön tarafı tamamen kızarmış.
Evet.
Burası da alasulu. Böyle yersen etin suyunu kaçırmamış olursun. Bunu ızgaraya koydun muydu? Bunun gibi kurur. O zaman lezzeti kaçar. En ideali bu.
Anlaşıldı.
Evet.
Ama ille de müşteri diyorsa ki bunu kızart, o zaman da kızartırız yani. Çünkü böyle kızarmış isteyen var. Bir de alasulu dediğimiz hiç kızarmamış vaziyette ama et pişmiş vaziyette olan var. Mesela şuradan kesersek alasulu.
Zaten lezzetlisi de o.
Bu böyle kızarmış.
Evet.
Genelde bu gidiyor burada çünkü Denizli burası, Ege yani. Eti kızarmadan yemez. Alasulu yemez.
Değil mi?
Evet. Biz hatta alasulu değil buna tatari diyoruz.
Bu ekmek arası.
Evet.
Evet. Bu çekime özel mi?
Hayır değil. Bu ölçüm benim.
Ölçümlü.
Fark etmez. Vali gelse de aynı, işçi gelse de aynı. Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Güle güle, sağ olun. Adam çekim yapacak diye her şeyi doldurmuş. Yok abi, bunun bir ölçüsü var. Bu ölçü neyse o olmalı.
Evet arkadaşlar, bugün dönerci Namık Usta'daydık. Namık Usta bizlere dürüm döner, ekmek arası döner ve porsiyon ve yanında da cağ döner yaptı.
Hoş geldiniz. Evet. Porsiyon ve cağ döner.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Şimdi bunları yemeden önce.
İyi de arkadaş sen Nusret gibi bu gözlüklerle yemek yerken gözlükleri çıkarsana ya.
Şimdi benim bunlar numaralı. Nusret'inki numaralı değil.
Evet.
Onlarınki güneş gözlüğü. Benimki numaralı bir gözlük. Ondan dolayı bu gözlüğü takıyorum Namık Usta. Hem seyircimin karşısına yorgun gözlerle çıkmak istemediğimden bu gözlüğü takmayı tercih ettim.
Anladım.
Çok örnek kişiler de var hani bu tür gözlük takan kişiler. Ondan dolayı.
Bence mahsur yok. Sadece dikkatimi çekti böyle Nusret gibi olunca ondan ötürü. Buyurun, afiyet olsun o zaman yiyelim.
Teşekkürler. Şimdi yemeden önce bu çeyrek bir dürüm değil mi?
Evet. Evet.
Arkadaşlar çeyrek dürümü görüyorsunuz. Özellikle göstereyim ki.
Evet.
Bakın arkadaşlar çeyrek bir dürüm ama nasıl dolu. Beraber yiyeceğiz Namık Usta'yla. Bu arada fiyatını sorayım. Fiyatı ne kadar çeyrek dürümün? Ha pardon, tam dürümün.
15 lira.
15 lira.
Evet.
Kaç gram aşağı yukarı et giriyor?
90 gram falan.
90 gram.
Evet.
Zaten garnitürleri.
Yani ölçmediğim için 90 gram falan diyorum çünkü 91 gram dediğin zaman yalan söylemiş olurum. Veyahut da 89 desem yine yalan söylerim. Yani 85-90 arasında 90 gram et var şimdi.
Genellikle dönercilerin çoğu tartıya döndüler.
Yok, ben tartmıyorum. İnşaattan geldiğim için küreğim var, dolduruyorum. Buraya geldiğine göre dönerci Namık'ta et yemedim. Ekmek yedim, gittim, domates yedim arasında demesin diye.
Değil mi?
Allah'a şükür onu da zaten duymuyorum. Öyle bir şikayetim yok.
Bir beraber tadalım. Sen de yemedin yemek. Zaten ilk dönerin.
Evet, evet, evet. Sizin sayenizde ben de yemiş olurum.
Evet.
Mis gibi et kokusu var.
Afiyet olsun. Yani döner yiyorsak et kokusu gelmeli.
Harika.
Tarhana çorbası yiyorsak tarhana çorbası kokusu gelmeli. Yanında acı biber yemeli.
Evet.
Öbür türlü şimdi bunun üzerine tereyağı döktüğün zaman, yoğurt döktüğün zaman bana bazen diyorlar ki İskender. Diyorum ki bu İskenderlik döner değil. İskender olması için kıymadan yapmak lazım, incecik kesmek lazım. Ha işte o zaman ona yoğurt dökersin, sos koyarsın, tereyağı dökersin, olur. Buna o tereyağını dökmek bunun tadını almak demektir. Yok etmek demektir.
O zaman dönerci Namık Usta'ya geldiklerinde İskender yok.
Yok, evet.
Çünkü sadece döner var.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bunu da not alın. Yanında garnitür olarak jalapeno biber, yine turşu biber sunuyorsun.
Evet.
Başka bir şey yok, değil mi?
Yok, veyahut da yeşil biber veriyorum. Sadece o kadar. Yanında içecekler.
Mevsimine göre biber değiştiriyorsun.
Evet, evet.
Yine kendi yapımın mı turşu suyu yoksa dışarıdan mı?
Yok, hepsini alıyorum. Hiçbirini kendime yapmıyorum.
Evet.
Onu da bilen adam yapmalı. Çünkü bu arabayla gezen, seyyar gezen bir arkadaş var. Bu turşu suyunu yapıyor.
Evet.
Bakıyorum bir tane içti mi ikinciyi de içiyor. Ama bazen de hazır, daha da pahalı olan turşu suyu var. İçiyor, yarısını bırakıyor. Demek ki beğenmiyor. Eğer ki bu bardakta kalmadan içiliyorsa beğeniliyor demektir.
Evet. Zaten şöyle bir bakıyorum, sunumunuz bile çok özel yapmışsınız. Hani bir içine bir parça limonla daha fresh hale getirmişsiniz.
Evet. Evet, daha bunu karışık da veriyoruz. Şalgam suyuyla karışık da veriyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir de Namık Usta'nın meşhur bir ekmek arası döneri var. Size az evvel doldururken de gördüm. Hani videoya özel yapmadığını söylüyor. Çünkü videodan görüp gelenler yanıltmak istemem dedi.
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar, sadece bu çeyreğe kocaman bir ekmek. Bu ekmek size özel mi yapılıyor?
Evet, bunu özellikle yaptırıyoruz. Bu bölmeden bütün yarım olarak yapılıyor. Yani bütün ekmeğin yarısı. Bu biraz daha iyi oluyor. Burada ısıttığın zaman göze biraz daha hitap etmesi daha hoş oluyor, daha düzgün oluyor. Ama öbür türlü istersen normal ekmekle kullanabilirsin.
Evet. Bundan beraber yiyelim.
Olur.
O kadar dolu ki çenem yoruldu yani.
Boş ekmek yiyecek olsan bakkaldan gider alır yerim. Döner yemeye geldiysem içinde et görmem. Burada en önemli olan et. Domates, soğan, marul, biber bunlar keyfe özel bir şey yani. İsteyene verirsin, istemeyen sadece sade döner istiyor. Müşterimiz zaten yarıdan fazlası sade olarak yiyor.
Evet.
Bunu çok dönerci sade vermek istemez.
Doğru.
Çünkü içinde çok az bir et olduğu için boş ekmek vermişsin demesin diye sade döneri vermek istemez olmaz.
Peki.
Benden başka sade döner satan yoktur desem olur yani.
Değil mi?
Gerçekten bak iş yerine gidin, ben sade döner istiyorum dürümler arasında de. Geldiğimde göreceksiniz. O zaman daha iyi anlayacaksınız işte içinde malzeme var mı yok mu, o zaman çok daha net anlaşılıyor.
Peki bu çeyrek gösteriyoruz ama yani bütün ne kadar ekmek arası?
Hı hı. Fiyatı mı?
Evet.
Dürüm de 15 lira, ekmek arası da 15 lira.
Evet. Dürüm de yediğinizde, ekmek arası da yediğinizde 15 lira.
Evet. Evet.
Ama dolu dolu et yiyeceksiniz.
Evet. Bu porsiyon, tek porsiyon olursa 25 lira.
Evet.
1,5 porsiyon olursa 30 lira. Bu da Erzurum'un cağ kebabı dediğimiz cağ, bunun da tanesi 10 lira.
Evet. Tanesini 10 lira.
Evet.
İstersek bunu ekmek arasına koy.
O sınırı yok. Evet, ekmek arasına koy, boşalt diye özel nasıl yenildiğini de göstereyim mi bunu?
Tabii cağ kebabının nasıl yenildiğini.
Evet.
Ben Erzurum'a gittiğimde bana öğretmişlerdi ama siz bir Erzurumlusunuz.
Evet. Evet.
Bunu benden daha çok yemişsinizdir.
Yani şimdi bunu tabağa döküp de yediğin zaman bir özelliği kalmaz.
Lütfen. Evet.
Mesela ekmek arasında domates, marul, soğan koyarak yediğimiz etin tadını bir anımsayalım. Onun peşine sade olarak zaten bunu çatal istenmez, tabağa dökülmez.
Evet.
Diyeceksin ki kardeşim böyle yenir mi? Yani ağzım her tarafım yağ olacak. O zaman kalkar lavaboda yıkarsın kardeşim. Bunun yiyiş tarzı da şu. Evet.
Vallahi hiç baharat ya da tuz istemedi.
Tabii zaten evet net olarak hepsi içinde yani.
Hepsi ayarında.
Hatta döner büyükken, sabahleyin çokken
Evet.
tuzsuz yiyenlere göre tuzu belli olabilir bile. Ama biraz sonra normale dönüyor çünkü yatık olduğu için biraz işte bunu beklememesindeki sebep de bu. O tuzu, suyu, terbiyesi kaybolmadan 3-4 saat, 5 saat içinde bitirmek lazım bunu. Bu saatlerce beklediği zaman kurur. Ne tuzunu görürsün, ne suyunu görürsün. Kupkuru et olur. O zaman da der ki Namık Usta döneri bozmuş. Öyle dememek için 11'de yakacaksın ateşi.
3'te bitireceksin. Aç gözlü olmayacaksın kardeşim. Eti kurutmayacaksın. Müşteriden şikayet yemeyeceksin.
Değil mi?
Evet.
Şimdi ben şöyle lezzetine baktım da sen Erzurumlusun.
Evet.
Belli alışkanlıklar var. Az miktarda bir reyhan aldım. Doğru mu?
Evet var tabii. Reyhan var.
Evet. Reyhan da zaten et yediriyor.
Evet.
Çok keyifli yediriyor.
Zaten bunu tadını beğenip de bunu bana öğretir misin diyen herkese de söylerim. Öyle mutfağım kapalı falan değil. Kapılarım falan kapalı değil.
Evet.
Yani bu tadı beğeniyorum. Bundan ben de istiyorum diyen herkese de öğretirim.
Evet. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Namık Usta, bir de buranın adresi alalım.
Adresimiz belediyenin önünden çıktığınız zaman işte İstiklal'e doğru giderken karşıda Türk Hava Yolları, solda Türk Hava Yolları, sağ tarafta Aytürk Center. Aytürk Center'ın ara sokağına girince hemen sokağın başındayım.
Evet. Hürriyet İlkokulu karşısı diye de geçiyor.
Olur. Hürriyet İlkokulu karşısı, Türk Hava Yolları karşısı, Zafer'in çarpı kazığı diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Zafer gazozları.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu da yeni Zafer gazozu.
Evet.
Hani Denizli'de iki tane Zafer gazozu içebilirsiniz. Ayrı ayrı.
Evet, zaten ikisi de iki kardeşin ürettiği bir ürün.
Aynen.
Biz de burada komşu olduğumuz için, yoksa eski Zafer'den de alırız ama burada komşumuz varken eski Zafer'e gitmek ayıp olur.
Namık Usta, tekrar her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Ayaklarına sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Her şey için çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer Namık Usta'nın lezzetli dönerini beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuz hakkında yorum yazmayı, Namık Usta'nın nasıl güler yüzlü olduğunu da gördünüz. Namık Usta gerçek...
Ateşin karşısında güler yüzü değil.
Evet, onu da altını çizelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese Denizli'den selamlar.